Evet, selamünaleyküm arkadaşlar. Sahile çıktık gezmeye. Ramazan elektriklisiyle, ben de benzinlimle. Şimdi ama neden çıktık? Hamsterımızı getirdik buraya gezdirmek için.
Bak kaskı sevdi o.
Evet, böyle kuytu köşeler arıyor bu, geliyor. Şimdi lastiğe süründü biraz. Üstünü kirletti. Neyse. Gel. Şimdi şu şeyi göstereceğim. Bugün motorumuzun arkasında yatağımızı getirdik. Şimdi buraya nasıl yatak sığıyor? Bim'de şunu gördüm. Ve altmış dokuz liraya aldım. Şimdi bunu ilk defa şimdi burada açıyorum. İki yılda garantisi varmış galiba böyle patlama matlama şeyine. Tabi böyle bunu dikenli mikenli bir yerde kuramayız galiba. Bunu sadece şeye böyle bir çantanın içinde geliyor. Şuradan açıyoruz çantamızı. Çok basit şişirmesi var. Bunu izlediğimde görmüştüm. Şunu koyalım, bu uçmasın. İçine hava dolduruyorsunuz ve kapatıyorsunuz, yatak oluyor. Şimdi şunu açıyor mu lan acaba? Bunu açıyorsun bak. Tamam mı?
Evet.
Böyle yapıyorsun. Sonra bunu kapatacağız ama nasıl kapatacağız? Bu kadar mı?
Ha.
Bu mu yani?
Bu ne lan?
Ama çağırdım öyle koşarak geliyor.
<laughs>
Arkadaşlar şunu şöyle havayı dolduruyoruz. Sonra şunu şöyle dürüyorsunuz. Bunu dürüyorsunuz, dürüyorsunuz. Bu hava basışandığı anda, tamam mı? Şunu alıyor. Bir de bunu alıyor. Buradan artık hava kaçışı olmuyor.
Hava çıkmıyor.
Ve hafif bir şey. Şöyle koydum. Ve evet, yatağımız hazır. Rahat. Yatak olarak ve e, gel bakayım bir dakika. Emir tut bakayım bir dakika elimden. Kaldır beni. Yatak olarak, yatak olarak ve şey olarak kullanılıyor. Ne o? Koltuk. Koltuk olarak. İki kişi de oturuyormuş.
İyi iyi.
Gel bakayım buraya. Kaldır beni. Emir gelsene yanıma. Ya da dur. Ben ta- ikimiz taşımaz. Siz ikiniz otursanıza.
Oo rahatmış ha.
Nasıl, rahat mı? İyi mi?
Aynen iyi. Ama hava artık oluyor.
Tamam artık.
Güzelmiş.
Yani bayağı dayanıklı bir şey değil mi?
Aynen. Üç değilim.
Yok canım tamam. İki kişi rahat. Yat bakayım Emir, nasıl, rahat mı? Oo, Emir içine girdin lan.
Harbiden lan.
Oo.
Güzel.
Güzel değil mi?
On numara.
Evet, hamster nereye gitti oğlum?
Kaskın içinde uyuyor.
Bak şimdi ya. Lan. Oğlum seni gez diye getirdik buraya.
Kaldır hayvan ya.
Gez diye getirdik.
Hayvan başka yere geç.
İyi. Ben kaçıyorum, siz takılın, tamam mı?
Tamam hadi. Hadi Yalçın gel gidiyoruz biz.
Şunu tutsana bana. Evet arkadaşlar, BİM'den aldığımız altmış dokuz liralık yatağımızı test ettik, onayladık. İş görüyor. Yani tabi tabi bunda diken miken bilmem ne sert yerlere şey yapmayacaksın. Şuradan açarken de tekrar açıyorsun.
Açıyorsun.
Şurayı tekrar motorda, değil mi? Motorun sırtında çok rahat bir şekilde taşıyacağınız konforlu bir yatağımız var artık.
Motorunu da taşı. Evet.
Şöyle
Hiç yer kaplamayan.
dinamik markamış.
Bilinen bir marka mı Dinamik?
He?
Ben de ilk defa duydum valla. <laughs> Neyse.
Ne?
Bilinen bir marka mı diyorum Dinamik.
Dinamik sanki spor şeyleri var bunun ya.
Ha. Aa bak çantası güzelmiş.
Fitness, fitness. Tutsana ucundan tut çantayı.
Dynamic.
Sanki böyle spor ürünleri var bunun, hani e, boks torbaları.
Aynen.
Değil mi? Boks torbası var bunun sanki.
Olabilir.
Çantaya tekrar
Güzel yerler, her yere.
koydum. Evet. Evet, tekrar yatağımızı bagajımıza koyuyoruz. Evet arkadaşlar, Allah'a emanet olun. Abone olup beğenmeyi unutmayın.
Hadi bakayım.